Sevgili arkadaşlar, köklü ifadeler konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde iç içe sonsuza giden köklerden bahsetmeye çalışacağız. Kök içerisinde a çarpı kök içerisinde a çarpı kök içerisinde a şeklinde sonsuza giden bir ifade varsa karşımızda, kökün derecesi bir azaltılacaktır. Yani sonuç olarak bu ifadenin eşiti a'ya eşit olacaktır. Kökün derecesi 2 olduğu için bir azalttığınızda kök kalkacak ve sonuç a'ya eşit olacaktır. Örneğin kök içerisinde 3 çarpı kök içerisinde 3 çarpı kök içerisinde 3 şeklinde sonsuza gidiyorsa bu işlemin sonucu 3 olarak bulunacaktır diyoruz. Bunu genelleştirecek olursak n'inci dereceden kök a çarpı n'inci dereceden kök a çarpı n'inci dereceden kök a şeklinde sonsuza giden bir ifadede kökün derecesi olan n bir azaltılarak sonuç n-1. Dereceden kök a'ya eşit olur diyoruz. Yine bir örnek verecek olursak kök içerisinde mesela 4. dereceden kök 8, 4. dereceden kök 8, 4. dereceden kök 8 şeklinde bu ifade sonsuza gidiyorsa eğer sonuç 4 eksi 1. dereceden kök 8 olacaktır. Yani sonuç 2 olarak bulunacaktır diyoruz. Şimdi bunun neden böyle olduğunu anlatmaya çalışayım ben size arkadaşlar. En azından sadece bir örnek için bu eşitliği nereden bulduğumuzu görmemizde fayda var. Burada şunu yapıyoruz. N'inci dereceden kök a çarpı n'inci dereceden kök a çarpı n'inci dereceden kök a ifadesi sonsuza gidiyordu biliyorsunuz. Bu ifadenin eşitine x diyecek olursak içlerinden bir tanesini ayırıp kalan kısmına da x diyebiliriz. Çünkü sonsuza gittiği için bir tanesini çıkartmamız sonucu değiştirmeyecektir. O halde karşımıza n'inci dereceden kök a çarpı x eşittir x eşitliği çıkacaktır. Her iki tarafın n'inci dereceden üssünü alırsanız a çarpı x'in x üzeri n olduğunu görürsünüz. Her tarafı x'e bölüyoruz. Böylelikle x üzeri n eksi 1'in eşittir a olduğunu buluyoruz. Her iki tarafın n eksi 1. dereceden kökünü alırsak x eşittir n eksi 1. dereceden kök a'ya eşit olmuş olur. Diğer bir özelliğimiz ise bölüm şeklinde sonsuza gidiyor ise eğer, yani n'inci dereceden kök a bölü n'inci dereceden kök a bölü n'inci dereceden kök a şeklinde sonsuza gidiyorsa bu sefer kökün derecesi 1 artırılır. Yani n artı 1. dereceden kök a olur diyoruz. Örneğin 3. dereceden kök 16 çarpı 3. derecede bölü 3. dereceden kök 16 bölü 3. dereceden kök 16 şeklinde sonsuza giden bir ifademiz var. Eşittir. Dereceyi bir artırıyoruz. 3 artı 1. dereceden kök 16 olacaktır diyoruz. Bu da 4. dereceden kök 2 üzeri 4, yani işlemimizin sonucu 2 olarak bulunur diyoruz.
Eğer bize verilen ifade kök a artı kök a artı kök a şeklinde sonsuza gidiyorsa, burada yapılması gereken kökün içindeki a ifadenin ardışık iki çarpanını bulmak. Yani n ve n artı 1 şeklinde çarptığımız zaman n ile n artı 1'i eşittir a olmalı tabi burada. Ardışık iki çarpanını buluyorsunuz. Aradaki işaret artı olduğu zaman çarpanlardan büyük olanı alıyorsunuz. Yani kök içerisinde 12 artı kök içerisinde 12 artı şeklinde sonsuza gidiyor ise 12'nin ardışık çarpanları 3 ve 4'tür biliyorsunuz. Aradaki işaret artı olduğu için büyük olanı, yani işlemin sonucu 4'e eşit olur diyoruz. Ve yine arkadaşlar sonsuza giden ifademiz kök a eksi kök a eksi kök a şeklinde. Bu sefer aradaki işaret eksi ise yine içindeki ifade olan a'nın ardışık çarpanlarını buluyoruz. N ve n artı 1 şeklinde. Tekrar hatırlatalım. Burada n ile n artı 1'in çarpımı a'yı verecek. Aradaki işaret eksi olduğu zaman küçük olanı alıyorsunuz. Ardışık çarpanlardan küçük olanı eşitliyorsunuz. Yani kök içerisinde 56 eksi kök içerisinde 56 eksi kök içerisinde 56 şeklinde sonsuza giden bir ifade ise 56'nın ardışık çarpanlarını yazıyoruz. 7 ve 8 şeklinde. Aradaki işaret eksi olduğu için küçük olanı eşitliyoruz. Yani bu işlemin sonucu 7 olur diyoruz. Örnek olarak kök 12 eksi kök 12 eksi kök 12 şeklinde sonsuza giden bu işlemin sonucu kaçtır diye sorulursa 12'nin ardışık çarpanları 3 ve 4'tü. Aradaki işaret eksi olduğu için sonuç ardışık çarpanlardan küçük olan 3'e eşit olacaktır diyoruz. Bir başka örneğimiz kök 4 artı kök 20 artı kök 20 şeklinde sonsuza giden bir ifademiz var. Öncelikle kök 20 artı kök 20 şeklinde sonsuza giden ifadenin eşitini bulalım. Kök 20 artı kök içerisinde 20 artı şeklinde sonsuza gidiyor. Burada 20'nin ardışık çarpanları 4 ve 5'tir. Aradaki işaret artı olduğu için büyük olan alıyoruz. Yani bu işlemin sonucu 5 çıkacaktır. Getirip bunu yerine yazacak olursak 4 artı 5 yani 9 olur. 9 da dışarı 3 olarak çıkar. Demek ki bu işlemimizin sonucu 3'tür diyoruz. Bir diğer örneğimizde ise kök x artı kök x artı kök x eşittir 6 olmuş. Buna göre x nedir diye soruyor. Bizim eşittir 6 bulabilmemiz için yapmış olduğumuz işlem şudur. X'i ardışık çarpanlarına ayırmışız. Ayırdığımızda büyük olanın 6 olduğunu görmüşüz. Demek ki küçük olan da 5'tir. Çünkü artı olduğu için büyük olanı almak zorundayız. O halde x ardışık çarpanları olan 5 ve 6'nın çarpımına eşittir. Yani x eşittir 30 olarak bulunur.
Yine köklerle ilgili arkadaşlar şöyle bir özellikten bahsetmekte fayda var. Kökün derecesi çift ise içindeki ifade dışarı mutlak değer içinde çıkar. Kökün derecesi tek ise içindeki ifade dışarı aynen çıkar. Yani kök içerisinde eksi 2'nin karesi dışarı kök mutlak değer eksi 2 yani 2 olarak çıkar. Ama kök içerisinde eksi 2'nin küpü olsaydı bu, küp kök tabi, eşittir dışarı eksi 2 olarak çıkacaktı diyoruz. Buna bir örnek verecek olursak, kökün içerisindeki ifade eksi 3 ama üzerinde 2 var yani çift. O halde eksi 3'ün karesi artı 3'ün karesiyle aynı olacağı için dışarı 3 olarak çıkacaktır. Demek ki çift olduğu zaman pozitif çıkmak zorunda. Eksi, kökün içerisindeki ifade eksi 2'nin küpü olduğu için ve kökün derecesi tek olduğu için eksi 2 olarak çıkacaktır. Eksi, kökün derecesi çift olduğundan dolayı öncelikle şunu bir düzenleyelim. 2 eksiği artı yapacak. Burası 2 üzeri 4 olacaktır. Buradan 3 artı 2 eksi 2 olarak çıkacaktır. Yani işlemimizin sonucu 3 olarak bulunur. Bir diğer örneğimizde A ile B arasında A küçüktür 0, B büyüktür 0 olmak üzere bir eşitlik verilmiş, eşitsizlik verilmiş. Buna göre kök içerisinde A'nın karesi, kökün derecesi çift olduğu için mutlak değer içinde çıkacaktır. Artı B bölü yine kökün derecesi çift olduğu için mutlak değer içinde çıkacaktır. Artı şu görmüş olduğunuz eşitlik A eksi B'nin karesidir. O halde burası da A eksi B'nin mutlak değer içerisindeki değer olarak çıkacaktır. A sıfırdan küçük olduğu için negatiftir. Negatif olduğu için eksiyle çarpılarak çıkar. Artı B bölü B sıfırdan büyük olduğu için pozitiftir. Pozitif olduğu için aynen çıkar. Artı A eksi B'nin işaretine bakalım. Küçük sayıdan büyük sayıyı çıkarttığınız için negatif olacaktır. Negatif olduğu zaman da eksiyle çarpılarak çıkar. Yani B eksi A olarak çıkacaktır. Buradan eşittir. Eksi 1 artı 1 artı B eksi A elde ederiz. Eksi 1 artı 1 birbirini götürecektir. Bu işlemin sonucu B eksi A olarak bulunacaktır. Bir başka örneğimizde ise mutlak değer x eksi 3 artı kök içerisinde x kare eksi 6x artı 9 küçük eşit 8 eşitsizliğinin çözüm kümesi sorulmuş bize. Mutlak değer x eksi 3'ümüz duruyor burada. Artı kök içerisindeki ifade x eksi 3'ün karesi açılımıdır. Küçük eşit 8. Buradan mutlak değer x eksi 3 artı kökün derecesi çift olduğu için yine mutlak değer içerisinde çıkacak. Küçük eşit 8 olacak. 2 tane mutlak değer x eksi 3 küçük eşit 8 olur. Mutlak değer x eksi 3 küçük eşit 4 olacaktır. Mutlak değerli ifade herhangi bir sayıdan küçükse o sayısının eksilisi ile artılısı arasında değer alacaktır. Eksi 3'ü sağa ve sola gönderelim. Artı 3 olarak geçecek, eksi 1 kaldı. Artı 3 olarak geçecek, 7 oldu diyoruz. Demek ki x değeri eksi 1 ile 7 aralığında değer alır. Bir başka örneğimiz ise arkadaşlar, biraz karışık örnekler çözelim. Görmüş olduğunuz işlemin sonucu kaçtır diye soruyor. Burada öncelikle kök 3 eksi kök 2 bölü payda da kök 6 eksi kök 3'ü kök 3 parantezine alırsak kök 6'dan kök 2 kalacaktır. Eksi kök 3'ten 1 kalacaktır. Artı, yani bunu bir grup, bunu bir grup düşünüyoruz. Burada da kök 2 parantezine alıyoruz. Burada ise 1 eksi kök 2 kalacaktır. İşlemimizi devam ettirirken kök 3 eksi kök 2 bölü, burada kök 2 eksi 1 var. Burada 1 eksi kök 2 var. O halde 1 eksi kök 2'yi tekrar eksi parantezine aldığımızda kök 2 eksi 1 eksi kök 2 parantezine almış oluyoruz. Kök 2 eksi 1 elde etmiş oluyoruz. Her ikisinde de kök 2 eksi 1'ler eşit olduğu için kök 3 eksi kök 2 bölü tekrar kök 2 eksi 1 parantezine alıyoruz. Böylelikle kök 3 eksi kök 2 kalıyor. Kök 3 eksi kök 2'ler sadeleşir. Yani 1 bölü kök 2 eksi 1 kalır. Bunu da kök 2 artı 1 ile eşleniğiyle çarpacak olursak kök 2 artı 1 bölü birincinin karesi eksi ikincinin karesi gelir. Yani sonuç kök 2 artı 1 olarak bulunur. Bir diğer örneğimizde ise A, B, C pozitif tam sayılar olarak verilmiş. Verilen eşitliğe göre A artı B artı C toplamı kaçtır diye soruyor. Burada arkadaşlar kök 2 artı kök 3'ü bir terim olarak düşünüp paydayı kök 2 artı kök 3 eksi kök 5 ile çarpacak olursak 12 çarpı kök 2 artı kök 3 eksi kök 5 olur bölü paydada ise birincinin karesi yani kök 2 artı kök 3'ün karesi eksi ikincinin karesi yani kök 5'in karesi elde edilir. Buradan eşittir 12 çarpı kök 2 artı kök 3 eksi kök 5 bölü birincinin karesi 2 artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 2 kök 6 artı ikincinin karesi 3 olacaktır. Eksi kök 5'in karesi yine 5 olur. Buradan 3 ve 2'nin toplamı eksi 5'i götürecektir. Yani eşittir 12 çarpı kök 2 artı kök 3 eksi kök 5 bölü 2 çarpı kök 6 kalacaktır. Önce ikileri sadeleştirelim. Burada 6 kalır. Sonra 6 ile kök 6'yı sadeleştirirsek üst tarafta kök 6 kaldığını görürüz. Yani kök 6 çarpı kök 2 artı kök 3 eksi kök 5 eşitliğini elde ederiz. Kök 6'yı tek tek çarpacak olursak kök 6 ile kök 2'yi çarptınız. Kök 12 oldu. Artı kök 6 ile kök 3'ü çarptınız. Kök 18 oldu. Eksi kök 6 ile kök 5'i çarptınız. Kök 30 oldu.
Bu ise eşittir kök A artı kök B eksi kök C'ye eşitti. Buradan A'nın değeri 12, B'nin değeri 18, C'nin değeri de 30 olarak bulunur. Bunları topladığımız zaman sonucun 60 olduğunu görürüz. Bir diğer örneğimiz arkadaşlar, verilen işlemin sonucu kaçtır diye sormuş. Burada küp kök içerisinde bir ifade var. Bu soruyu daha rahat çözebilmek için şunu yapmak zorundayız. Burada verilen 3'ü 2 eksi 2 kök 2 artı 1 şeklinde, yani 2 artı 1 şeklinde parçalıyoruz. Kök 2 artı 1. Buradan eşittir. Küp kök içerisinde, şimdi dikkat edin. 2 eksi 2 kök 2 artı 1 ifadesi aslında kök 2 eksi 1'in karesi açılımıdır. Bakın birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi gelmiş olacak. Kök 2 artı 1 var paydada. Şimdi paydadaki kök 2 artı 1'in eşleniyle çarpıyorum. Böylelikle eşittir. Küp kök içerisinde kök 2 eksi 1'in küpü bölü 2 eksi 1 ifadesini elde ediyorum. Bu da eşittir. Küp kök içerisinde kök 2 eksi 1'in küpü olacaktır. Yani buradan bu işlemin sonucu kök 2 eksi 1 olarak çıkacaktır. Burada yerine yazacak olursak kök 2 eksi 1 artı 1'den birler gidecek ve işlemimizin sonucunu kök 2 olarak bulacağız arkadaşlar. Dersimiz burada sona ermiştir. Diğer derslerimizde görüşmek üzere arkadaşlar.